Aziz milletim, henüz otuz sekiz yaşında yedi düvelin ordularına karşı yaktığı istiklal ateşini henüz kırk bir yaşında zaferle taçlandırmış bir liderin ülkesinde hiç kimsenin umutsuzluğa kapılmaya hakkı yoktur. Devletin başında o günlerde de çapsızlar vardı. Üstelik bugünkü imkanların hiçbiri de yoktu. Bütün yürekleri tutuşturmak için, bütün bir milleti tek vücut kılmak için parolanın vatan, işaretin namus olması yetti. Bugün bambaşka imkanlar var. Her şeyden önce yokluk içinde başarmış bir ecdadın muvaffakiyeti önümüzde duruyor. Mesele Cumhuriyetimize çapsızların musallat olması değil. Mesele her şeyimizi borçlu olduğumuz ülkemizi ve milletimizi o çapsızlardan koruyup kollayabilmek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşından gün aldığı bu günlerde tek bir evladımız okula aç gidiyorsa, tek bir anne bu yüzden gözyaşı döküyorsa, tek bir babanın boynu bükülüyorsa ve bu kahreden tabloya rağmen iktidar sahipleri saraylarında şatafat içinde yaşamaya, borazanları ekranlarda, gazetelerde yalanlar söylemeye, işe yaramaz danışmanları beş maaş, on maaş, on beş maaş alıp keyif sürmeye, beşli çeteleri de haramla semirmeye devam ediyorsa işte orada durup düşünmemiz gerekiyor. Ben bu bezirgan saltanatını, ben bu haram düzenini, ben bu ihanet çemberini nasıl kıramadım diye kendimize sormamız gerekiyor. Bizi yola çıkaran gerçek işte budur. Milletimizin emriyle bize İYİ Partimizi kurduran, memleketi il il, ilçe ilçe, sokak sokak gezdiren, tutmadık el, çalınmadık kapı bıraktırmayan, bize durmayı, dinlenmeyi, yorulmayı yasaklayan kararlılığımız da işte bundandır. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun gerçek sahibi fedakar milletimize minnetle bezeli bir borcumuz var. Yapmaya çalıştığımız bunun gereğini yerine getirmektir. Bu yol kutlu bir yoldur. Çünkü bu yol millet yoludur. Bu yolda haktan ve hakikatten ayrılmayacak, milletimize yalan söylemeyeceğiz. Hakkını, hukukunu çiğnetmeyecek, memleketin her bir evladına öz anası, öz babası gibi sahip çıkacağız.
Emeğinin hakkını hakkıyla almasını sağlayacak alın terini beşli çetelere, rantçılara ve torpilli şımarıklara yedirmeyeceğiz. Önce millet, önce memleket demekten asla vazgeçmeyeceğiz. Yılmadan çalışacak ve sonunda mutlaka başaracağız. Güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye'yi mutlaka inşa edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, yirminci yılını tamamlayan AK Parti iktidarı artık gider ayak milletimizi hor görmeye başladı. Evine ekmek götüremeyenlerden şükretmelerini istediler. Elektrik faturasını ödeyemeyenlerden tasarruf etmelerini istediler. Çocuğuna harçlık veremediği için dertlenenlerden sabretmelerini istediler. Peki kendileri ne yaptılar? Beceriksizliklerine kurban ettikleri ekonomi yüzünden sebep oldukları ağır sonuçlarla bile cesaret edip yüzleşemediler. Her çocuğumuzu, her üç çocuğumuzdan birinin yoksulluk ve yoksunlukla mücadele ettiğini görmezden geldiler. Okullarına aç giden çocuklarımız varken kendi vicdanlarının sesini bile duymazdan geldiler.